İyi günler. Ne olacak bu esnafın hali programına hoş geldiniz. Esnaf bol sigara, bol çay. Ee, önceki yıllarda Ramazan geç gelmişti. Her yıl Ramazan geç geliyor. Ha, erken mi geliyor? Ramazan'ın erken gelmesi esnafımızın boynunu büktü. Evet sayın seyirciler, esnaf artık konuşamıyor. Esnaf artık boş sandalyelere, masalara. Şöyle bakalım. Esnaf, esnaf, esnafın hali bu. Şurada bir tane araba var. Alacaklı geldi. <laughs> Araba duruyor. Esnaf e, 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 arabanın sahibine ufak ufak anlatıyor işte. Yani nasıl göndersem ona bakıyor şu anda. <laughs>
Abi ya ne video güzel. YouTube'da anlattıktan para rekoru kırar ya.
Evet. Evet sayın seyirciler, şu anda çektiğimiz video YouTube'da tıklama rekorlarına aday. Esnafı burada güldüre, pardon, esnaf alacaklıyı güldürerek, oradan buradan konular bularak, e, konular teşerek, esnaf e, gele alacaklıyı meşgul edip birazdan ondan para isteyip biraz para alıp gönderecek. <laughs> E ne diyorsun? Ne olacak bu esnafın hali programına hoş geldiniz. Esnafın hali ortada. Alacaklının hali de ortada.
İşçinin hali ne olacak?
İşçinin hali.
<laughs> O da dertli.
İşçi.
O da dertli.
Dişçi.
<laughs> İşçi.
Sen ne diyorsun birader? Öyle esnaf bu sene Ramazan'ın erken erken geldi Ramazan değil mi bu sene? Her zaman o Ramazan erken geliyor abi ya. Neyi var acaba bu Ramazan'ın ya? Evet sayın seyirciler, alacaklı sus pus oldu. Alacaklı konuşamıyor artık.
Şimdi alacaktan vazgeçecek diye.
Vazgeçecek, bir de para verecek oğlum.
Telefon, telefon çaldı.
Senin de, senin de mi alacaklı var?
Ben alacaktım.
O da o da seni arıyor şimdi. Sana cevap verme telefona. Ya da başka bir numara.
Efendim Kemal abi.
Evet sayın seyirciler.
Merhaba abi.
Evet sayın seyirciler, şu anda kader anı.
Oğlum çay ver lan. Orada da içsin çay.
Abi göndermeye çalışayım abi. Ben şu anda Köyceğiz'deyim de göndermeye çalışayım.
Görüyorsunuz sayın seyirciler. Herkes birbirini aldatıyor. Herkes birbirini aldatıyor.
Tamam.
Evet, aldatma mevsimi başladı.
Tamam abi, ben gönder göndereceğim abi.
Ha, inanıyor musunuz şu anda şu ses tonuna bakın abi. Gönderirim seni. Göndermez.
E, efendim abi, dinliyorum. Abi önceki fiyatlardan gönderiyorum ben zaten Kemal abi. Önce yani seninle başta ne anlaştıysak o fiyatlardan gönderiyorum.
Evet. yirmi. Evet.
Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz üzere kurban ve
Tamam oldu Kemal abi.
ne dedi?
Sipariş aldık, ne yapalım?
Para?
Para Allah bilir.
Para yok. Her şey var, para yok.
Her şey var, para yok.
Hep beraber koro halinde söyleyelim. Bir, iki, üç. Her şey var, para yok.
Para yok.
<laughs> Evet sayın seyirciler, bugünkü bize ayrılan süre böylelikle son bulmuş oldu. Tüh, kaçırdık onu ya.